Handeist'le yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Ben nasılım? İyi diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Şu an dışarıdayım. Telefonumla çekim yapıyorum. Umarım kalitesi kötü olmuyordur. Arkadaşlar kısaca bir video çekmek istedim. Bugün bir tema olmayacak. Hmm, bu ara çok çok değil. Bu ara hiç sanırım iki iki buçuk aydan beri video çekmiyorum. Çünkü bilmiyorum, moralim biraz bozuk, canım sıkkın. Ve böyle olduğumda ben başkaları gibi e, e, hissettiklerimi saklayamıyorum yani. Ve bu şekilde de motive, motivasyonum yok video çekmek için, yeni video çekmek için. Ama e, önce şunu söyleyeyim. En son yüklediğim iki video, evet arkadaşlar bunları yeni yükledim ama e, bu videoları daha önce çekmiştim. Ve onun için e, şimdi çekmediğim sürede onları yükledim işte. <coughs> Evet arkadaşlar, çoktan işte çekmediğimin nedeni dediğim gibi canım sıkkın. Nedeni var mı? Aslında var ama bunları konuşmak istemiyorum. YouTube'u bildiğin, sizin de bildiğiniz gibi sadece insanlar hayatlarının güzel yanlarını gösteriyorlar. Ve bu böyle değil tabii. Onun için siz de özenmeyin arkadaşlar. Bütün o YouTube, o ünlü YouTuber'ların sadece iyi hayatları, güzel hayatları yok. Akıcı değil. Bazen kötü de hissedebiliyor insan kendini. Fakat bunları göstermek zorunda değil. Yani güzel zaten, zaten <clears throat> kimse izlemez zaten, gerek de yok. Her neyse, bunlara girmeyecektim. Ee, video çekmemin şu anki nedeni arkadaşlar, yetmiş beş abonem olmuş. Yani belki bu YouTube için çok az bir sayı, fakat benim için gerçekten çok büyük bir sayı. Çünkü sonuçta bir insan bile, bir abone bile benim için gerçekten değerli. Zamanını ayırıp beni izlediğin için teşekkür ediyorum. Ve kendimi biraz da aslında ıı, sorumlu hissediyorum. Çünkü e, bakıyorum her gün aboneler çoğalıyor. Yani çoğalıyor derken yetmiş beş çok değil ama kendimi gerçekten sorumlu hissediyorum. Ben çünkü çoktandır aynı video çekmedim. Ve e, abonemin çoğalması beni biraz işte sorumlu hissetti. Ve <clears throat> onun için şu anki durumu çekmek ve yayınlamak istiyorum. Başka neler yaşadım arkadaşlar? Aslında pek, pek bir şey yaşamadım. Ee, diyet videom çok izlenmiş. Eğer onun hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar, bu dediğim gibi iki iki buçuk aydan beri canım çok sıkkın. Ve biraz depresyondayım. <laughs> Şaka bir yana <clears throat> iki buçuk aydan beri dikkat de etmiyorum. Yine eski şeyime döndüm ve çok abur cubur yemeye başladım. Bu da aslında canımı biraz sıktı ama o kadar da çok sıkmadı yani. İstediğim zaman yine bırakabilirim. Ama bu ara yemek tıkınmak istiyorum gerçekten. Bu beni mutlu ediyor mu? Hayır, etmiyor. İnşallah kilo da almamışımdır, bilmiyorum, fakat zannediyorum ki al- almışımdır. Böyle. Sonra Canınızı sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Şu an üç buçuk dakika zaten konuşmuşum. Durum bundan ibaret. Umarım hemen kendime gelip yeni yeni videolar çekeceğim. Ee, dediğim gibi bir gün canım sıkın, sıkkın olup öbür gün neşeli olabiliyorum ve bu iki, iki buçuk aydan beri böyle. Her gün değişiyor modum ve bu gerçekten artık bıktım ya. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kendimi iyi hissettiğimde <coughs> yeni videolar çekeceğim. Ve e, kendimi aslında dediğim gibi sorumlu hissettiğim daha, daha iyi oluyor. Bu beni biraz daha hadi anne çekmen gerekiyor, bak insanlar seni bekliyor gibi hisler bırakıyor. Her neyse, e, başka bir şeyler de duymak istiyorsanız, benden anlatmamı istiyorsanız lütfen bunları yazabilirsiniz. Bu ara biraz komünika-, komünikasyon da etmek istiyorum insanlarla, tanımadığım insanlarla yazışmak, konuşmak istiyorum. Bir değişiklik istiyorum hayatımda. Her neyse, havalar nasıl olursa olsun sizin havanız, hayatınız güzel olsun arkadaşlar. Bay bay.